Selam dostlar, ben Modem. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta görevleri tamamlamaya çalışıyoruz. Zaten ben Brawl Pass olanları da yapmışım. Hatta görev değiştirme hakkım var. Görevlerimi değiştireceğim. Bu. Dört hakkım var daha. Bu güzel. Şu. Gitsin. Ben bunu tekrar yenileyim. İnşallah pem gelmez. Bir şey olmaz. Bir hakkım kaldı. Kötüyse tekrar. Tamam, bir, bir güzel. Tamamdır. Görevlerimi yeniledim. Bölümü tamamla, boss savaşı var. Tamam, boss savaşında sıkıntı değil, yaparız. Şimdi buradan görevim koyuncu da Bibi.
Somebody order a knuckle sandwich?
Bibi ile çift hesaplaşmada kasılıyoruz. Bu arada sesleri kapattım. Çok sesli sesli oyun. Yani bence çok ses gelmesin. Neydi? Videoda acayip ses geliyor.
Somebody order a knuckle sandwich?
Puh. Puh. Allah dur. Oynatma düğmesini de alamıyoruz. Puh.
You made a big mistake.
Puh. Puh.
Bye.
Ben gittim. Ben gittim. Birinin alması gerek, adamsın. Bir dakika bak. Şimdi bak, adam oldu. Ya neden boş yere sıkıyorsun? dört binlik şey bildiğin ya.
Somebody order a knuckle sandwich?
Nasıl yani? Of. Bir dakika dur. Ben her şeyimi bir fullleyeyim. Jesse. Tek attım.
I'm a cool cat.
Hemen şunu alıyorum. Doşlama.
Watch it, nerd!
Kaç. Run. Du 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 du.
Home run!
Puh. Oyun, oyundaki ses olmayınca çok sessiz duruyor abi. Çok sessiz duruyor da bir tık böyle kötü geliyor abi. Yani ben vallahi hiç sevmedim oyunun sessiz halini ama mecburum.
You made a big mistake.
Sizin benim sesimi duymanız lazım. Mesela bak, burada şarkı geliyor da artık gelmiyor. Allah. Grom. Sen ne anlatıyorsun abi?
I'm a cool cat.
İrem. bir elli beş bu. bir elli beş boyundaki İrem.
Home run!
bir elli beş değil lan bu.
Watch it, nerd!
Aa, o kendisi orada ölecek ki.
Yine boyunda çantası var karnında. Tombik tombik gidiyor. Tamamdır. Devam. Easy peasy. Easy peasy. Easy peasy. Oğlum, oyun sessiz olunca benim çok canım sıkıldı. Arka planda müzik mi açsam diyorum, yok. Açmayacağım. Bir de bunların en güzel, en sevdiğim benim sarı.
Bat wants to play.
Neden sarı? Çünkü orada böyle şöyle kızgın bakıyor böyle aşağı doğru gözlükleri. Baya böyle hoşuma gitti. Emojimizi de attık. Pu pu pu. Aha, en sinir olduğum karakter. Bu, bu karakter bende de var. Daha dün çıktı. Düşünsene, Angelo ok atıyor. Sonra attığı ok birisine gitti, gittikten sonra başka birisi de de ok atıyor ve onlar böyle birbir, birbirinden ayrılamıyorlar. Hani aşk meleği ya. Böyle birbirine aşık oluyorlar. <laughs> Öyle bir şey gelse oyuna güncelleme. Vallahi yüklerim, ikide bir Angelo ile oynarım. Ama yok. Allah'tan da yok. Lan bizim sopa Mevlana gibi duruyor. <laughs> Gördünüz mü? Sadece vururken duruyor. Bak durdu. Hayır bak. Vururken oynamıyor. Bu doluyor.
Cool it.
Oyun bir dakika. Clancy güçlü abi. Ama Clancy'nin de canı çok az.
Can't touch this.
Hani ben Clancy'yi önermiyorum. Oğlum bir tanesi çok kolaymış lan. Keşke Bibili'yi değiştirseydim. Aa, bu kostüm bende var ha. Adam da gizemli mi ne? Adam o zaman bayağı bir aşamalı kasmış eskiden. Puh. Kırdık.
I'm a cool cat.
Puh. Allah dur ya. Koş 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 koş. Aa bak, ben Grom'un toplarını çok iyi biliyorum. Aldığım gibi bayağı bir tur oynamıştım. Şimdi bak buraya atıyor, bana gelmedi. Çünkü onun top hizasından gitmiştim ben. Allah. Bak ben böyle alıyorum. Bizim eş oldu ya. Bir gelince ağzına sıçıyorum.
Oh my gosh.
Oğlum bari ultiyi kullanabilseydik.
Tamamdır, görev tamam. sekiz maç kazanma görevinde çıkacağım abi.
Tough as nails, hard as a rock.
Başka şeyden yapacağım da otuz bir kupa. Oha, ne diyorsun sen? Arkadaşlar like atıp bana güç verin. Hemen like atıp bana güç verin. Hadi gizemli. Arkadaşlar çok az like atmışsınız. on beş like bana atmışsınız. Olmuyor ama. Olmuyor hocam. Azıcık like atın. Efsanevi gelsin böyle düşünsenize. Efsanevi geliyor. Sonra bir bakmışsın Drago. Ya da bu gizemlilerden biri. Oyun sesini hemen şöyle açtım kapattım. Azıcık ses kulağımıza gelsin. Hakkım var mı değiştirmeye? Bir hakkım var. Aa, ben bunu değiştireceğim. Tamam, bu da olur. Şimdi abi bundan kurtulduğum için Bibi'den Piper alıyorum.
I'm sugar and spice.
En güçlüsü çünkü Piper. Piper. Allah'tan elmas kapmacayı almışım abi. Allah'tan görevi tıklamışım. Aa, görevi tıklamasaydım zor oluyordum.
Yeah, birdie, birdie, birdie.
Hadi.
Where?
Oha dur. Hadi. Evet. Bunlar bana illa ki gelecek. İlla gelecek. Gelince de ben doşlayacağım adamı. Öldürüyorum ha herkesi. Herkesin aklını okuyorum. Puh. Puh. Kaçıyorum ben. Şu anda orta bizim elimiz. Canım gitti. Bu ne? Neyse, benim amacım elmas toplamak değil. Benim amacım adamları indirmek. Şuraya geçeyim. Gördünüz mü abiler?
otuz sekiz bin sekiz yüz yirmi dokuz. Oha, ne diyorsun sen? Abi Dynamike güzel oynadı ha. Ben Dynamike'la oynarım. Clancy'yi sevmiyorum zaten. Clancy kötü karakter bence. Birçok kişi için güzel karakter olsa da benim için kötü. Bence benim en sevdiğim Fang. Ama Fang bende yok.
Give me some sugar.
Fang alayım abi. yedi yirmi dört Fang oynayacağım. Oha, ne diyorsun sen? Ya şu Berry'i vurmak yok mu?
You're welcome.
Welcome. Welcome to your life. Uh-uh. Desmond we all want say, uh, we all Öyle bir şarkı vardı. Böyle eskilerden.
Goodness gracious.
Gittim beni. Ben.
I'm sugar and spice.
Bir dakika bak, yenilebiliriz. Puh. Puh seni kara köpek.
Oh, too bad.
Puh seni, puh seni. Puh seni kara köpek. Puh seni kara köpek. Oha dur, benim hiper şarj dolu. Bye.
Bless your heart.
Bir dakika, beni alın. Beni alın.
I'm sugar and spice.
Oğlum neyse lan, bunlardan bir tane daha ya zaten şey oluyor. Oha dur dur dur. Puh.
Oh, my stars.
Abi ben neden ikide bir ölüyorum? Oha dur dandan.
Get it.
Puh. Puh. Helal helal helal.
Kiss my grits.
Yat aşağı yaptık. Helal. on yedi. Aa ben bu görevi tamamlarım bu arada. Sonra da tek ondan sonra da sıcak bölge şey var. Görevi onu da yaptıktan sonra beleş. Hadi be abi. Hadi be abi. Ne yapıyorsun? Su mu içmeye gittin? Ne bu beklemek?
This ain't my first rodeo.
Ama biz yine alırız ya büyük ihtimal. Ama şey de var abi. Info da var.
Your goodness gracious.
Aa ben keşke şey alsaydım ya Angelo.
This ain't my first rodeo.
Ama buralarda da deniz yok. Yani deniz dediğim göl yok.
Oh, my stars.
Vur Dynamike. Vur.
Give me some sugar.
Vur. Ya.
Bless your heart.
Aa bana artık ışınlanırsa ağzına ederim. Puh. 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 Gitti. Bana artık ışınlandığı an mehter maaşı yazılır. Asit gönderdi. Benim evde gerçek asitim var. Vallahi asit yağmuru yağdırırım oyunda. Aa dur. Hayır izin vermeyin.
Bye.
İzin yok, izin yok. İzin yok bugün. Kaç. Kaç. Gelirse direkten kullanırım.
Oh.
Yes. Yes. Vah, aldık. Allah ne oldu? Oh be.
Give me some sugar.
Abi biz bayağı bir kupa kasıyoruz ha. Biz bu işte pro olduk.
Rocking the bougie bayou aesthetic.
Angelo alacağım ben. Çünkü Angelo okunun çektiği kadar çok hasar veriyor. Mesela beş yüz veriyor mu? Çok çekerse üç bin veriyor. Yani arada iki bin beş yüz fark var. O yüzden bunu aldım. Artı abi artı de çok güçlü. Tank de güçlü abi.
Urgh, looking for a snack.
Snack. Snack diyor. Ben sinekmişim. Sinek olduğumu ilk defa öğrendim.
Buzzing, baby.
Şaka yapıyorum. Bu Angelo zaten sivrisinek. Sivrisinek burunlu ablamız. Şu an bana bir sıksalar benim yeter maaşım yazılır. Bu. Bu.
I'll be back, more fabulous than ever.
Time to spill the tea. Buzz off, baby.
Abi. Abi Angelo aldık. Çok kötü olduk.
Time to spill the tea.
Aa bak. Şu Mac. Şunu kırırsak. Şunu kıralım. Ha, onu kırınca artık canlarını bizden kaçarak doldurabilirler.
You need to leave.
Bizden de kaçamayacakları için. Öldür. Abi neden alamıyorum?
Keep breathing. Sashay away.
Abi Hank. Hayır. Annesi benim amacım kazanmak değil ki. Benim amacım hasar vermek. Çok hasar vermek.
Oh, I won't bite, but I will buzz.
Abi yüksek hasarlı bir karakter alsam. Balon kontrollüydü.
I'm not your bog standard villain.
Balon kontrollü bu da.
Sleeping with the fishes.
Büyük hasçı. Yüksek hasar. Tamamdır. Sessiz karakterle oynuyorum. Hem oyunun sesi yok hem de karakterle oynuyorum. Sessiz. Abi. Oo bizim mister P. Abi bak bu yüksek hasar ya. Ben bununla kesin bu görevi üstesinden gelirim. Oğlum bu ne? Saniyede kırk bir tane adam öldürürüz. Yani ben sadece elmas alıp maçı kazanmak istiyorum. Ve daha sonra da görevlerimi yapmak istiyorum. Ölmeyeyim. Oradan koş. Koşamadı da. Koşamadı da. Koşamadı da. O şoförü yapamadı bak bizim enayi. Abi. Bir dakika ya ben baton gibi öldüm lan. Spike bak beni kötü duruma bırakma. Uf uf. Hadi Spike. Puh. Puh. Helal. Bırakın. Bırakın emanetleri.
on beş geri sayım başladı. Bu en nefret ettiğim on beş geri sayım başladı. O dur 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 değişti. Takımlar değişti. Takımlar değişti. Ben, ben de beş tane biriktireyim bari de. Puh. Sakın. Yavaşlatayım şunu azıcık. Yes be. Kaç hasar verdim? Okey. Yapıyoruz bu işi. Tamamdır. Bu görevi yapabilir miyiz? Süremiz yeter mi? Yok, yetmiyor. Yani bence süremiz yeter ya. Yeter yeter. Arkadaşlar bu görevi de yapacağım, sıcak bölge. Ama sıcak bölge yok ki. Yani oyun yanlış diyor. Sıcak bölge yok. Sıcak bölge olsa anlarım, sıcak bölge diyor. Ya bildirimin de tam zamanıydı. Neden videonun ortasında diyor? Arkadaşlar galiba bu görevi yapamayacağız. Bari bir tur oynayalım. Bu son turumuz olsun. Bir dahaki bölümde şey yapalım. Bu sefer neydi? Hem arkadaşlarımı davet ederim. Onlarla birlikte kutu kasarız. Ya da hesaplaşma yaparız. Bilmem artık bir şeyler yaparız ya. Kaçtı. Ben abi bir sıksam ölecek. Ya gel buraya. Gel buraya işte öleceksin.
I got games in my veins.
Hükümdar Rico'nun gücü.
Troll King in the house.
Aa, öldüm. Belki aksesuar bassaydım kurtarabilirdim ya. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Lütfen alttan kırmızı abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Like da atın. Bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz. Yani oluruz derken olurum. Bu karakterlerle birlikte. Ya bu elmaslarla birlikte mutlu olurum. O zaman bye. Ve her zaman her zaman dın dı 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 dın dı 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 dın. ByModem'de kalın. Ve sakın internetimi kullanmayın.